Nedir?
Hıncal Uluç bir e, Ömer Hayyam'dan alıntı yapmış hocam. Bir şiir. Toprak olup gitmişlere sorarsan demiş, e, ha gavur olmuşsun ha Müslüman. Kimler bu dünyada eğlenmemişse ötekinde yalnız onlar pişman gibi bir ifade kullanmış hocam.
Ha, ahirete gittiğinde konuyu anlayacak zaten. Şimdi böyle şey gibi gülüyor ama ne derler? Ee, yani ilginç bir şekilde diyelim gülüyor ama e, kaç yaşında bu zat?
İnşallah. Bakayım hocam. Bayağı bir yaşlı ama yetmişin üzerinde olabilir.
yetmişin üzerinde. E, Allah hayırlısı uzun ömür versin ama artık ömrünün son basamaklarına gelmiş. Her fani gibi inşallah.
Evet. İnşallah hocam.
Öldüğünde Allah ona bu şiiri ona yeniden okutturur.
İnşallah hocam. İnşallah.
İnşallah Allah'ın huzurunda bir daha okur.
İnşallah hocam.
Ve harf harf açıklayacak bunun ne anlama geldiğini Allah'a.
Evet hocam. İnşallah.
O zaman meseleyi, konuyu e, niye böyle hale getirdiğini, e, mesele demeyeyim de Allah affetsin, yani konuyu niye böyle düşündüm diye binlerce kere pişman olacaktır. Hasretlere, yani onulmaz hasretler diyor Allah bak.
Evet.
Onulmaz hasretlere kapılacaklar diyor.
Evet.
Yani kahredici bir hasret. Keşke yapmasaydım diye.
Evet hocam.
Keşke konuşmasaydım diye. Allah ona onu satır satır okutacak inşallah.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Ama Allah ömrünü uzun etsin inşallah.
yetmiş bir yaşındaymış.
İnşallah hidayet olur efendim.
yetmiş bir yaşındaymış hocam.
E yani yaş yetmiş derler.
otuz dokuz olmuş.
<laughs> Ondan sonra olgunluk çağı gelmiş derler. Değil mi?
Evet.
İşte her fani gibi o da ölecek.
<laughs>
Hepimiz öleceğiz.
İnşallah hocam.
Ahirete gittiğinde Allah'ın karşısında açıklayacak o şiiri inşallah.
İnşallah hocam. Evet. Evet.
İnşallah.